Anne, annem dur. Dur ne olur iyi düşün bak. Acele karar verme ne olur. Ha?
Biz Ali ile boşanıyoruz Refika Hanım. Siz de kına yakarsınız artık.
<laughs> Vallahi, vallahi yakacağız. Ha, buradan buraya kadar yakacağız. Helvalar kavuracağız. Kurbanlar keseceğiz. Ahtım var, bütün Ürgüp'e dağıtacağım.
Yenge ne olur gitme. Ya siz amcamla birbirinizi seviyorsunuz.
Ne diyorsun sen kız? Sen de bu işleri film sanıyorsun ne?
Abla bekle.
Birgül.
He.
Yap kız bir kahve bana içeyim. Keyif kahvesi olsun.
Yaparım hanımım, yaparım. Size de bir bardak su getireyim mi Hasibe? Soğuk su. İyi gider.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Öyle.
Efendim Sevda?
Alo, amca siz niye böyle oldunuz? Ya yengem nereye gidiyor?
Gidiyor mu? Vay be. Demek tereddüt bile etmedi.
Etmedi vallahi, topladı çantasını gitti.
Tamam amcacığım. Sen kapat. Ben arayacağım onu.
Abla nereye gideceksin şimdi?
Ali arıyor. Efendim Ali.
Evi terk etmişsin.
Evet ettim. Ne yapacaktım?
Üstünde para var mı?
Sana ne ya? Sana ne? Sen beni düşünmesen artık. Boşanacağız biz.
Mavi. Üstünde para var mı dedim.
Ben de seni ilgilendirmez dedim. Ya ben seni bıçakladım. Üstüne senden aldığım lafı İlyas'a taşıdım. Bir de üstüne para mı vereceksin bana?
Peki. En azından nereye gideceğini söyle.
İstanbul'a gidiyorum. Teyzemlerin yanına.
Eniştem seni eve almaz ki. Kaçtın diye çok kızmış sana.
Ben de Asiye'ye giderim. Can dostum o benim.
Asiye mi? O senin arkadaşın, dostun olamaz. Ürgüp'e seni ihbar etmeye geldi. Ben de sen üzülmeyesin diye sana söylemedim.
Asiye. Ben bakarım başımın çaresine. Sen unut artık Mavi'yi. Boşanacağız biz.
Asiye.